Hipotiroid, yani tiroidin yavaş çalışmasında özellikle zeka geriliği bile oluşabiliyor çocuklarda. Çok önemli bir madde ve bunun için bütün doğumlarda biz bunu tarıyoruz.
Evet.
Yani her yeni doğan bebeğe tiroidinin nasıl çalıştığı mutlaka araştırılıyor, değil mi?
Evet.
Yani bu çok önemli bir sorun.
En önemli konulardan bir tanesi iyot yetersizliği hastalıkları. Tüm dünya nüfusunda 2.2 milyar insanı etkileyen bir evet, son
İnsanın aşağı yukarı 1/3 yani.
Oo, ne kadar fazla.
derece önemli bir nüfus bütün dünya için ve özellikle bazı coğrafik bölgelerde yaşayanlarda bu çok daha önemli. Bizim ülkemiz de bunlardan bir tanesi. Özellikle 1999'da iyot profilaksisi başlama dönemine kadar bu daha da önemliydi. Ama Sağlık Bakanlığı'nın ciddi bir programıyla 99'dan itibaren iyotlu tuz kullanımı mecburi hale getirildi ve böylece bundan sonraki nesillerde
Koruyucu olarak iyot eksikliğinin önüne geçilmiş oldu.
elbette iyot eksikliği <coughs> hastalıkları ve bunların da en önemlisi hipotiroidi, zeka geriliklerinin önüne geçilmeye çalışıldı. Ama söylediğiniz husus gebelerin tiroid kontrolünün yapılması bakımından da son derece önemli.
Evet, çok önemli.
Muhtemelen tabii bizim isteğimiz gebelik olmadan önce tiroid durumunun tespit edilmesi. Eğer bir hipotiroidi eğilimi varsa veya hipotiroidi varsa bunun kontrol edilmesi ve gebeliğe o şekilde görülmesi. Yani doğum kontrolünün bırakılmadan önce.
Zaten tabiat da aslında bunun farkında ve tabiat da öyle çalışıyor. Tiroidi düşük olanın, yani iyi çalışmayanın hamile kalması da zor.
Evet.
Tabiat onu engelliyor zaten. Yani o durumda kalmasında mümkün olunca tabii bazen kaçamaklar oluyor arada ama yine de bunu şey yapıyor.
Evet, evet. Kaçamaklar oluyor ama işte.